Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın Nazilli'den tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde bir meyve bahçesi var satılık. Bahçemiz kendime ait değerli izleyenlerim. Tapusu kendime ait. Komisyonsuz bir yer, uygun fiyatı bunu tanıtmaya çalışacağım ve uygun fiyatı vereceğim değerli izleyenlerim. Siz değerli müşterilerimiz yıllardır beni takip ettiğiniz için bunu sürpriz bir fiyat yapacağım. Videomuzun sonuna kadar izlerseniz ilk arayana sürpriz bir fiyat yapacağım. Değerli arkadaşlarım. Tapum müstakil, hisse falan yok. Evet, aracımızdan Girdik ve sınırlarını göstereceğim değerli izleyenlerim. Herkesin alabileceği bir bütçede değerli arkadaşlar. Tapu alanımız 2226 metrekare. Yani 2 dönüm 226 metrekare. Demiş olduğum gibi şer, ipotek herhangi bir şey yok. Zaten tapu kendime ait. Bunu çocuklara bırakmak için yatırım olarak bir kenara atmıştım değerli izleyenlerim. Şimdi karşıma büyük bir bahçe çıktı. Onu alabilmek için onu uygun alıyorum. Bunu da sürpriz bir uygun fiyata veriyorum değerli arkadaşlar. Evet, hep birlikte hem bahçemizi tanıyalım hem tanıtımını yapalım. Evet değerli izleyenlerim, burada beton direk var. Enini boyunu size göstereceğim. Ta ileride son yüksek ağaçların olduğu yerde bayağı uzak bir mesafe. Dikdörtgen şeklinde bir yerimiz değerli arkadaşlar. Evet, konum olarak anlatayım değerli izleyenlerim artılarını. Bulunduğumuz bahçe kasabaya 450 metre mesafe tam olarak. Nazilli merkeze net olarak 5 kilometre mesafedeyiz değerli izleyenlerim. Ayrıca 100 metre üstümüzde faal halde tren istasyonu mevcut. Ve ayrıca 75 metre bir tarla üstümüzde E5 Ankara Aydın yolu mevcut. Ayrıca 5 kilometre karşımızda İstanbul bağlantılı yeni açılan otoban mevcut. Yani bir İstanbul müşterim olur ise İstanbul'dan otobana giriyorsunuz ve bahçenizi 5 kilometre kala otobanın yan yolundan bahçenizi rahatlıkla girebiliyorsunuz. Yaz kış kullanabileceğiniz, büyük verim alabileceğiniz bir yer. Evet, aracımızdan girdik. Sizler de binek aracınızdan yaz kış girebileceğiniz bir yer. Ayrıca portakal olarak genel ağırlıklı portakal meyvesi arkadaşlar kışın toplandığı için yollar oldukça düzgün. Hep birlikte tanıyalım bahçemizi. Evet, bunlar sınır arkadaşlar. Kendi bahçemi sürdürdüm. Bakımını yaptırdım. Bölgenin en elit, en verimli, en büyük ağaçları kesinlikle bizim bahçede arkadaşlar. Bakın yan taraflar bakımsız.
Görmüş olduğunuz gibi biraz da içine gezeceğim. Bu beton direkler sınır. Buralarda başıboş hayvan asla olmaz. Yabani hayvan da olmaz arkadaşlar. Evet, buradan ileri baktığımız zaman bu tarlamızın anı otlu yer bize ait değil. Sürülmüş olan yerler bize ait değerli izleyenler. Bayağı da uzun bir mesafe. İçerisi komple meyve ağacı. Neler var arkadaşlar içerisinde? 120 adet Washington portakalı mevcut. Greyfurt var, limon var, mandalina var, nar ağacı var, erik ağacı var. Değerli arkadaşlar, dileyen bazı arkadaşlarımız istek üzerine zeytin ağacı kıyısına, kenarına boş yerlere dikebilirsiniz. Zeytin ağacı 3 yılda gelişir. Evet değerli izleyenlerim, şimdi bu istikametten biraz girelim. Portakal ağaçlarımızın içerisinde görelim. Aydın'ın en güzel topraklarından birisi. Portakal ağacı yılda 2-3 kez su ister. Bulunduğumuz yerde bahçemizin diğer sınırla beraber baraj kanal suyu geçmekte. Dileyen kişi zepsesinde ekebilir. Yaz kış burada sular mevcut. Ayrıca bunun içerisine tiny house ev koyabilirsiniz. Prefabrik ev koyabilirsiniz. Konteyner koyabilirsiniz arkadaşlar. Bazı bilmeyen arkadaşlarım betonarma ev yapacağım düşüncesiyle bizi arıyorlar, soruyorlar arkadaşlar. Betonarma ev yapma yasağı arkadaşlar yılbaşında geldi. Bilginiz olsun. Ayrıca prefabrik evler çok sağlıklı ve maliyeti çok çok uygun. Dilediğiniz zaman elden de çıkarabilirsiniz, satabilirsiniz. Örnek veriyorum mesela. Hakikaten çok uygun. Ramazan ayı içerisinde bir prefabrik burada imalatçısını ziyaret ettim arkadaşlar. 1+1'ler Ramazan ayı içerisinde 80.000 TL idi. Şu anda olsun 100.000 TL. 1+1'den bahsediyorum. 2+1 yaptırdığın zaman örnek veriyorum 200.000 TL olur. Daha daha uygun bir yerler sahip olabilirsiniz. Hep birlikte bahçemizi geziyoruz. Toprakları mükemmel arkadaşlar.
Evet. Oğlum şöyle bir çevresine sürünmüş olan yerler tamamı olarak bize ait arkadaşlar. Ben kötü yeri asla almam, elimde de tutmam. Nazilli'nin en güzel bahçelerinden birisi, kendimin diye asla söylemiyorum. Bunu gerçek olarak söylüyorum. Toprağı, ağaçları en verimli olan yer bizde. Bunu elini hızlı tutan kişi sahip olabilir. Arkadaşlar, biraz daha gezelim bahçemizi. Evet değerli izleyenlerim, Nazilli halkı örnek bir halktır, insandır, misafirperverdir. İletişim güzeldir, ırk insanı ayrımı asla yoktur. Hatta Aydın'ın 17 ilçelerinden en nezih insanların, kültürlü insanların oturduğu bir ilçedir. Nazilli kısa zamanda il olacağına arkadaşlar internetten görebilirsiniz. Buralar ayrıca yıllık bir evinizi rahatlıkla geçimini sağlayabilecek bir meyve alabilirsiniz. Burada 120 adet portakal, yıllık 25 ton portakal alıyorum değerli izleyenlerim. Bakın 2 yıl içerisinde parasını amorti eder. Ayrıca bulunduğumuz bölgelerin prim fiyatı değerli izleyenlerim, ben söylesem size şaka gelir. En alt kademesi kötü yerler 1'e 2, iyi yerlerin yıllık prim fiyatı 1'e 5. Bunu net olarak söyleyebiliyorum bakın. Fiyatı gayet uygun. Birazdan açıklama yapacağım. Değerli arkadaşlar, hem bahçemizi tanıyalım. Evet. Kıymetli abonelerim, değerli izleyenlerim, ayrıca şunu söylemeye gereği duyuyorum. Portakalın olduğu yerde hayat olur, sağlık olur. Şunu parantez içinde net olarak söyleyebiliyorum. İnternetten görebilirsiniz. Türkiye'nin en uzun yaşam yerlerinden birisi Nazilli'dir. Burada 100 yaşın üzerine deviren insan çoktur. Açıklamasını gelince portakalın yaşadığı, yetiştiği yerde hayat olur, sağlıklı olur.
Marmara bölgesindeki illeri izleyip buralara asla sakın ola ki kıyas yapmayalım lütfen. Bak bunlar da nacizane olarak değil, gerçekleri söylüyorum. Portakalın, narincinin yetiştiği yerde hayat uzun olur, sağlıklı olur arkadaşlar. Portakal Türkiye'nin belirli yerlerinde yetişiyor. Marmara'da portakal yetişmez. Asla buralara sakın kıyas etmeyelim ve fiyatı da uygun. Hep birlikte şöyle bahçemizi görelim. Oğlum şuradan biraz da göster şöyle bir. Topraklar o kadar kalite ki kum, çakıl diye hiçbir şey yok. Çamur da olmaz arkadaşlar burası. Toprak olarak bak o kadar verimli bir yerler. Evet değerli arkadaşlar, sürünmüş olan yer tamamen bize ait. Hatta 3'te 2 olarak geçiyor. Sınırları bulunduğum yere kadar benim geliyor. Bunu da haritadan da kazık çaktırabiliriz. Problem değil. Bakın. Portakal ağaçları en verimli dönemleri arkadaşlar. Portakalın ömrü uzun olur ayrıca. Yıllarca yaşar. Kurumaz. Hastalık bulmaz. Portakalın bakımı da yoktur doğru düzgün arkadaşlar. Şunu portakal olarak söyleyeyim. Yıllık buraya 2 torba şeker gübresi dediğimiz ekonomik bir gübre atarsak daha büyük portakal yapar. Yılda 2-3 kez sulama suyu 2 saatte biter baraj suyuyla. Ayrıca yani tarım ilacı asla kullanılmaz bizim bölgede. Masrafsızdır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Toplaması da gayet basittir. Burada ister hobi bahçesi yapın, ister içerisine prefabrik ev koyun. İsterseniz bak net söylüyorum, prim fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Çok talep alıyoruz Ege bölgesinde. Özellikle meyve bahçesini çok çok talep var arkadaşlar. Yani hem meyvesinden faydalanıyorsunuz, gelir elde ediyorsunuz, hem priminden, hem nezih bölgede yer alıyorsunuz. Nazilli ilçesi Aydın'ın en popüler ilçesinden birisidir. İçerisinde Ankara Karayolu zaten geçiyor 100 metre üzerinden. Karşımızda otoban İstanbul bağlantılı. Bu otoban bir ucu şu anda yolu devam ediyor. Antalya bağlıyor. Diğer ucu İzmir, Manisa, Bursa istikametinden İstanbul arkadaşlar. Evet, bu bahçemizi sahip olmak isteyen değerli izleyenlerime Müşterilerime, kıymetli abonelerimize sizleri tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, unutmadan kanalımızı lütfen abone olun. Evet, sürpriz fiyatımı söylüyorum değerli arkadaşlar. Fiyatı 1.600.000 TL, pazarlığım mevcut. Evet, pazarlığım mevcut. Drone görüntüleri de havadan izlediniz. Şimdi tanıtımdan sonra tekrar drone görüntülerini izleyiniz. Nerede olduğunuzu görünüz. Beni IBAN numarasından kapro atan kişi bu bahçe kalır. Birçok arkadaşımız arayıp sordu, satılan yerler dediğimiz yerler adamlar beni görmedi, IBAN numaraları atmışlardır. Kaprosularını bırakmışlardır. Bunca zaman ticaretimde, yani affedersin, bir üzücü benzeri bir şey olsa ben şu an kameraların karşısında olamam. Benden affedersin sıkıntı çeken, üzüntü çeken ola ki geçmiş müşterilerimde olsaydı bugün kameranın karşısında olmazdım ve bunlar da kötü yorum yapabilirlerdi. Ben marka emlak grupların sahibi Yüksel Duymaz. Aydınlıyım, Yörük asıllıyım. Sizleri seviyorum. Sizleri güzel bir Aydınlı yapmam için beni 7/24 saat telefon ve WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Videomu sonlandırırken Aydın'dan, Nazilli'den kocaman sevgi dolu selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun, esen kalın değerli izleyenlerim.